Yedi tepeli şehir. Her tepesinde bir tarih, her taşında bir sır saklı. Ama altıncı tepe başkadır. Fatih Sultan Mehmet'in askerlerinin şehre girdiği ve o tarihi kapının hemen yanı başında İstanbul silüetine vurulmuş zarif bir mühür durur. Mihrimah Sultan Camii. Kanuni Sultan Süleyman ile Hürrem Sultan'ın kızı Sadrazam Rüstem Paşa'nın eşi Mihrimah Sultan için Mimar Sinan tarafından inşa edilen bu başyapıt, taşın aşka ve zarafete dönüşmüş halidir. Külliyenin yapım tarihi hakkında kesin bir bilgi olmasa da belgeler inşanın bin beş yüz altmışlı yıllarda tamamlandığını fısıldar bize. Mimar Sinan Sultan'ın isteği üzerine iki cami yapar. Biri Üsküdar sahilinde, diğeri Edirne Kapı'nın tepesinde. Ancak mimarbaşı yer seçimini rastgele yapmamıştır. Öyle iki nokta seçer ki her yıl gece ve gündüzün eşit olduğu yirmi bir Mart günü. Rivayete göre Mihrimah Sultan'ın doğum günü. Güneş Edirne Kapı'dan batarken ay Üsküdar'dan doğar. Mihrimah, yani güneş ve ay anlamına gelen bu Farsça kökenli kelime. Kimileri bunu Sinan'ın Mihrimah'a duyduğu gizli aşkın bir ilanı olarak görür. Kimileri ise ustanın ismin anlamına yaptığı zarif bir gönderme olarak. Dönemin padişah çocukları için yapılan camilerde adet iki minare iken burada tek bir minare gökyüzüne uzanır. Bu yalnızlık Sinan'ın aşk acısına mı işarettir? Yoksa tarih boyunca yaşanan depremlerde yıkılan ve defalarca yeniden yapılarak bugünkü halini alan minarenin kaderi midir? Bilinen o ki minare orijinal değildir. Ama taşıdığı anlam asırlardır değişmemiştir. İçeri girdiğinizde başınız döner. Hem güzellikten hem de yerden yirmi beş metre yükseklikte başlayan yirmi metre çapındaki kubbenin görkeminden. Sinan burada mimari bir devrim yapmıştır. Kubbeyi sadece kasnağa değil, kemerlerle birlikte ana gövdenin üzerine oturtmuş, mekanı tek bir parça gibi göğe yükseltmiştir. Ve ışık. Sinan dünyayı içine almak istercesine tam iki yüz dört pencere açmıştır. Bunların yüz altmış bir tanesi kubbe ve kemerlerde gökyüzüne en yakın yerdedir. Taş duvarlar erir, yerini sonsuz bir aydınlığa bırakır. Galerileri taşıyan şu granit sütunlara bakın. Bizans döneminden kaldığı düşünülen bu ebatta sütunları başka yerde görmek neredeyse imkansızdır. Mihrap beyaz mermerden sade ama altın yaldızlarla asil, minber ise geometrik desenler ve bitkisel motiflerin dans ettiği Sinan'ın en nadide eserlerinden biridir.
Sinan taşlarla konuşmuş, buranın bir padişaha değil, hanım bir sultana ait olduğunu zarafetle anlatmıştır. Burası sadece ibadet değil, yaşam alanıdır. on iki hücreli medrese avluyu kucaklar. Çifte hamamı, kadın ve erkek bölümleriyle hala ayakta, ancak bugün sadece erkekler bölümü kullanılıyor. Bir zamanlar altmış üç dükkanlı çarşısı varken yol çalışmalarıyla çoğu tarihe karışmış. bin yedi yüz altmış altı ve bin sekiz yüz doksan dört depremlerinde büyük yaralar aldı. Defalarca onarıldı. En son iki bin dokuzda büyük bir restorasyonla yeniden doğdu. Mimar Sinan'ın aşkı mı, dehası mı bilinmez ama Mihrimah Sultan Camii Edirne Kapı'dan İstanbul'a bakmaya ve güneş ile ayı beklemeye devam ediyor.